Hoş geldiniz. Damat Berat hakkında bu aralar Ankara'da dillerde olan fısıltıyı aktarmadan önce Hazine Maliye Bakanı sıfatıyla Berat Albayrak'ın açıkladığı yeni ekonomi paketini yorumlamak istiyorum. Sevgili seyircilerim, paket hakkında kamuoyunun ortak kanaati paketin boş olduğu, hayal sattığı ve temennilerden oluştuğu şeklinde. Paketle ilgili ilginç bir başka yorum ise A K P'nin artık vaatte bile bulunamadığı, beklenti bile yaratamadığı şeklindedir. Bakınız, bugün sizlere paket bağlamında bazı veriler aktaracağım ki bunların tamamı devlet bilgileridir. Değerli seyircilerim, bugün itibariyle milli hasılamız yedi yüz iki milyar dolara gerilemiştir ki eğer biraz daha geriye çekilir ya da bu sınırda kalırsak Türkiye G yirmiye bile giremeyecektir. Dünyanın en büyük yirmi ekonomisinden biri olamayacaktır. Oysa A K P'nin vaat ettiği hatırlayalım, iki bin yirmi üçte dünyanın en büyük on ekonomisi olacağız şeklindeydi. A K P iktidarının iki bin yirmi üç ile ilgili hedefi fert başına milli gelirde on bin doları yakalamak. Oysa hatırlayalım, A K P'nin iki bin yirmi üç vaadi yirmi beş bin dolardı. Bugün itibariyle Türkiye'de fert başına milli gelir sekiz bin üç yüz seksen bir dolardır. Oysa iki bin on iki senesinde Türkiye'de fert başına milli gelir on iki bin beş yüz seksen iki dolar idi. Yani iki bin on ikiden bugüne, yani sekiz sene içinde Türkiye fakirleşti. Türkiye hem milli hasılada hem de fert başına milli gelirde yüzde otuz oranında bir yoksulluğa savruldu. Keza bugün itibariyle dış ticaret açığı yüzde yüz altmış sekiz arttı. Evet, ihracatımız geriliyor, ihracatımız daralıyor. Bakınız, ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde altmış altıya geriledi ki kısa bir süre önce bu oran yüzde seksen beş civarındaydı. Devam edelim paketteki hedefler noktasında enflasyon yıl sonu itibariyle on nokta sekiz olacak deniliyor. Pardon ama bugün itibariyle TÜİK rakamlarına göre yüzde on bir nokta yedi olan enflasyon nasıl yüzde on nokta sekize gerileyecek? Öyle ya, mevsimsel avantajımızı kaybettik. Yani Enflasyonun düştüğü yaz aylarında değiliz. Tersine enflasyonun tırmandığı sonbahar ayındayız. Kışa giriyoruz. Mevsimsel bir avantajımız yok. İlaveten kurda yükseliş var. Kurun enflasyona yansıyacağı ve enflasyonu yükselteceği, hatta patlatacağı ortada. Öyleyken sormak istiyorum. TÜİK rakamlarına göre yüzde on bir nokta yedi olan enflasyon otuz bir Aralık itibariyle nasıl on nokta sekize gerileyecek? Sevgili seyircilerim, ifade ettiğim gibi gerçekçi değil. Bırakın ekonomistleri, sıradan insanları bile tatmin etmez, inandıramaz bu paket. Öyle olduğu için zaten topluma güven veremedi, dalga yaratamadı. Bu paket açıklanır açıklanmaz dolar patladı, yukarıya doğru çıktı. sekiz nokta beşe tırmandı. Paket güven vereceğine maalesef güvensizliğe neden oldu. Piyasaları kaosa sürükledi. Bakın paketten bir başka veri, bir başka rakam. Ekonomi Bakanı Berat Albayrak yıl sonu itibariyle cari açık yirmi dört milyar dolar olarak gerçekleşecek diyor. Aklım hafsalam almıyor. Şunun için zaten Ağustos ayı itibariyle cari açık yirmi sekiz milyar dolar. Yıl sonunda bu rakamın artacağı beklenir iken Berat Albayrak hayır diyor, artmayacak, eksilecek, yirmi dört milyar dolara gerileyecek diyor. Peki bu nasıl olacak? Bir yerden para mı bekleniyor? Hayır, böyle bir şey yok. Açıklanan bir kaynak da yok. Bakan Bey'in canı böyle istedi. Gönlü böyle çekti. Tırmanacağı kesin olan cari açığı bile bugün var olan mevcut rakamın altına geriletti. Yıl sonu olarak onu ilan etti. Söyler misiniz, böyle bir pakette inandırıcılık olabilir mi? Değerli seyircilerim, bugün itibariyle malumunuz Merkez Bankamızın rezervi eksi otuz yedi milyar dolar ki hatırlayalım Nisan ayında eksi üç milyar dolar noktasında idi. Her geçen gün tırmanmaya devam ediyor. Berat Albayrak'ın açıkladığı paketten bir başka ifade neymiş efendim? Bu yıl büyümede pozitif olarak kapatacakmışız. Gerçi o pozitif rakamını düşük tuttular ama yine de pozitif olacak diyor. Keşke öyle olsa, lakin mümkün değil. Bakın I M F Başkanı temennilerini değil olguları açıklıyor. Bütün dünyada büyük bir daralmadan söz ediyor. Avrupa'da daralmadan söz ediyor ve Türkiye'nin de bundan etkileneceğini söylüyor. Sadece I M F değil. Keza aynı şekilde hem içeride hem dışarıdaki ekonomi örgütleri bu yıl pozitif kapatmamızın mümkün olmayacağını ifade ediyorlar.
Ama Berat Albayrak herhalde mahcup olmamak için binde beş oranında bile olsa büyüyeceğiz diyor. Neden mahcup olacakmış diye sorarsanız hatırlayın, Berat Albayrak kısa bir süre önce yüzde beş büyüyeceğiz demişti. Koronavirüs bizi olumlu etkileyecek, dünya küçülürken biz büyüyeceğiz, şahlanacağız demişti. Yüzde beşten binde dörde kadar kendini revize etti ki aslında bu beklentisi de tutmayacak. Maalesef Türkiye bu yılı da küçülerek kapatacak. Tabii pakette ilginç olan bir başka ifade de Berat Albayrak'ın işsizlikten ümidini kesmesi. iki bin yirmi üç hedeflerinde bile Türkiye'de işsizlik çift haneli oranlarda olacak. Bunu Berat Albayrak da nihayet kabul etti. Sevgili seyircilerim, aslında konuştuğumuz TÜİK rakamlarıdır. Gerçek işsizliğin nerelerde olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Gerçek enflasyonun nerelerde olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Lakin TÜİK rakamlarına göre bile tablo tam bir faciadır. Bunun altını çizmek istiyorum. Berat Albayrak gelir gelmez ben hemen bu yıl iki milyon kişiye yeni istihdam sahasını açacağız taahhüdünü hatırlıyorum. Geleli beri değerli seyircilerim beş milyonun üstünde insan işini kaybetti. Bırakın iki milyon işsize yeni iş, işi olan milyonlarca insan işini kaybetti. Dolayısıyla Ekonomi Bakanı olarak Berat Albayrak size neyi çağrıştırıyor diye sorarsanız benim aklıma ilk olarak işsizlik geliyor. Kuşkusuz Hazine Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın yeni ekonomi paketini sunarken kullandığı en önemli ifade kur benim için önemli değil demesidir. Pardon, kur senin için önemli değilse sevgili Berat Albayrak, o zaman yüz yirmi milyar doları kuru tutma adına neden çöpe attınız? Az önce de söyledim, Merkez Bankamızın rezervi eksi otuz yedi milyar dolarda. Öyle iken Türkiye'nin yüz yirmi milyar dolarını nasıl yok edersiniz? Maalesef A K P iktidarının hazineden ve maliyeden sorumlu olan bakanı enflasyonun sebebi faizdir tezini ispat etme adına evet yüz yirmi milyar doları heba etmiştir. Ki bu sadece iktisat tarihine değil, Türk tarihine geçecek garabetlerden biridir. Bu arada Bakan Berat Albayrak, dolar bizim paramız değil, sen dolarla mı maaş alıyorsun diye bazı gazetecilere soru yöneltti. Sayın Bakan, Türk ekonomisini dolara endekslediniz. Bakınız bugün iki yüz on sekiz milyar dolarlık bir tasarruf mevduatı var.
Türk lirası ile tasarruf bunun çok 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 altında. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde insanlar dolar ile euro ile tasarruf yapıyor. Böyle bir ülkede hiç kimseye doların önemi yok, kurun yükselişinin önemi yok diyemezsiniz. Zira siz bu ülkede her şeyi ithal ediyorsunuz. Türkiye'nin en temel ürünleri olan kendi ürettikleri tarım ürünlerini bile ithal eder durumundasınız. Ve gelelim bam teline. Değerli seyircilerim, evet Ankara'da Berat Albayrak'la alakalı olarak yeni bir iddia, yeni bir fısıltı söz konusu. Berat Albayrak her geçen gün yıpranacağının farkında. Yeteri kadar zaten yıprandı. Zira hem koronavirüs süreci hem dışarıdaki pek çok siyasi krizin ekonomiyi vurduğunu düşünüyor. Bunun da kendi bireysel kredibilitesini, inandırıcılığını, itibarını yok ettiği kaygısı ile bazı kararları aldığı ifade edildi. Değerli seyircilerim, evet Berat Albayrak Ekonomi Bakanı olarak yıprandığını, hedefte olduğunu görüyor ve bunun hem kendisini hem iktidarı hem de Tayyip Erdoğan'ı yaraladığını düşünüyor. Dolayısıyla daha fazla yaralanmadan geri çekilmeyi gündeme getirdiği kaydediliyor. Evet, haber kaynağıma göre Berat Albayrak kısa bir süre önce kayınpederi Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelip beni geri çekin teklifinde bulunuyor. Tayyip Erdoğan neden diye sorduğunda yıprandım, yıpratıldım, hedefe oturtuldum. Yeni biri farklı bir motivasyonla hükümetimize daha yararlı olabilir diyor. Dinlediğime göre Recep Tayyip Erdoğan'ın buna tepkisi şöyle olmuş: pes etmek yok, sonuna kadar devam. Değerli seyircilerim, Berat Albayrak aslında önceden bir kere daha istifa etmeyi düşünmüştü. Dahası babası Sadık Albayrak Tayyip Erdoğan'a gelerek Berat'ı biraz geri çekseniz hem onun için hem sizin için iyi olmaz mı dediği iddialarını duymuştum. Bana bunu aktaran isim söyleyeyim. A K P'den üç dönem milletvekilliği yapan Selçuk Özdağ'dır. Tayyip Erdoğan baba Sadık Albayrak'a da çocuğu rahat bırakın, gayet güzel çalışıyor karşılığını vermiş. Son fısıltıyı ya da iddiayı Selçuk Bey'den duymadım ama yine köşke yakın olan eski A K P milletvekillerinden birinden işittim. Elbette bu spekülatif bir beyandır. Elbette iddiadır. Elbette fısıltıdır. Lakin Ankara kulislerinde dillendiriliyor. Ankara gazetecisi olarak bu siyasi dedikodudan haberiniz olsun istedim. Bizi izlemeye devam edin.